Merhaba arkadaşlar. Bugün de birlikte Analiz Yayınları 8. sınıf LGS ilk dönem tekrar kitabını inceleyeceğiz. Analiz Yayınları pek çoğumuzun bildiği gibi Türkiye geneli 2. sınıftan TYT, AYT yani üniversite hazırlığa kadar pek çok özel kurum, özel okul, devlet okulu ile il ilçe genelinde en yüksek katılımla aylık deneme sınavı uygulayan, sınav işini profesyonelce yapan sayılı yayın evlerinin başında gelmekte. İlk dönem Tekrar Soru Bankası kitabının içinde ders ders ayırmış. İlk bölüm matematik, ikinci bölüm fen bilimleri, Türkçe, İnkılap tarihi, din kültürü ve İngilizce olmak üzere 6 modülde bitirmiş. Toplamda 288 sayfadan oluşuyor kitabımız. Arkasında cevap anahtarı da mevcut. Toplamda da 894 soruya yer verilmiş. Her ders föyünün arka kapak sayfasında bir ders çalışma planı uygulanmış. Soru tarzı orta zor diyebileceğimiz tarzda hazırlanmış, günlük yaşamdan esinlenmiş yeni nesil mantık muhakeme sorularına bolca yer verilmiş. Ve yayın evinin çok da güzel bir uygulamasına kapakta yer verilmiş. Çözemediğin soruyu çek gönder. 0850 305 5 405 WhatsApp hattından çözemediğimiz soruyu buradan görüntüsünü yayın evinde paylaşarak çözümünü direkt cep telefonumuza WhatsApp mesajı olarak gönderebiliyor. Bu kitabımızla birlikte sizlere tavsiye edebileceğim yine Analiz Yayınlarına ait 7 fasikül yeni nesil matematik denemesi. Ayrıca matematik denemesinin video çözümleri YouTube kanalında mevcut. Ve aynı ibare burada da var. Çözemediğin soruyu çek gönder. Numarayı tekrarlıyorum. 0850 305 5 405. Analiz Yayınları'nın LGS Soru Bankası ve matematik denemesi size özel fiyatla dilerseniz enhızlıkitap.com sayfamızdan, sitemizden kolayca ulaşabilirsiniz. LGS sınavında tüm öğrencilerimize başarılar diliyoruz.